Merhaba.
Merhabalar.
Nisa Dental hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz sizden?
Ankara Keçiören'de hizmet vermekteyiz. Üniversite hastanesi statüsünde çalışıyoruz. 45 tane personelimizle Ankara'nın tamamına profesyonel bir hizmet veriyoruz. Her bölümümüz uzman doktoru mevcut. Kanal uzmanımız, çocuk çocuk uzmanımız, protez uzmanımız, çene cerrahımız. Keçiören'den Ankara'nın tamamına hitap edebilmek bir işletme olarak gerçekten zor ama tamamen Ankara'ya hitap edebilme başarısını gerçekten kaliteli hizmetimizde yakaladık.
Firma hakkında biraz bilgi alabilir miyiz? Hangi hizmetleri veriyorsunuz?
Nisa Dental'de sadece kasıktan kemik naklini yapmıyoruz. Onun haricindeki bütün hizmetleri eksiksiz. İmplant tedavisi, kanal tedavisi, protez tedavisi, botoksa kadar, eklem botokslarına kadar yapıyoruz. Estetik cerrahi çalışmalarımız, gülüş estetiğimiz hepsini çalışıyoruz.
Güzel. Peki il dışından müşterileriniz oluyor mu veya yurt dışından?
Tabii yurt dışından da oluyor, il dışından da oluyor. Yani hatırı sayılır müşterimiz var yurt dışından da. Yurt dışından gelen misafirlerimizi otelimizde ağırlıyoruz. Tabii tabii transferimizi yapıyoruz hemen.
Oteliniz de mi var?
Yani direkt yabancı müşterileri de kabul ediyoruz. Genelde işte 6 ile 9. ay arası misafir ediyoruz. Ya fiyat olarak tabii ki Türkiye'de çok çok aşağıda, yani yurt dışına göre neredeyse 3'te 1 fiyatına yaptırılabiliyor. Bir de yani Avrupa'dan kalite olarak ve işçilik olarak gerçekten çok yukarıdayız.
Peki Orta Doğu'dan da müşterileriniz var mı?
Mesleki olarak. Orta Doğu'dan şöyle geçen sene itibariyle müşterimiz yavaş yavaş gelmeye başladı.
Hı hı.
Kalitemizi tam oturttuktan sonra kontrolsüz güç değildir. Yani birden de büyümek istemiyoruz. Yani emin adımlarla gitmek istiyoruz.
Kontrol edilebilir şekilde.
Tabii ki, tabii ki. Yani şu anda artık tamamen bir hastane hizmetini rahatlıkla verebiliyoruz.
Güzel. Peki son olarak ne söylemek istersiniz?
Medya Ankara'ya çok teşekkür ediyoruz. Ankara'nın enlerini burada buluşturduğu için.
Aynen. Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.